Hayır Mert, gelmeni istemiyorum. Ben başımın çaresine bakarım.
<laughs> Bakamazsın demedim ki ben sana.
Mert, yeterince yardım ettin gerçekten.
Hadi ama sadece terminale kadar gideceğim. Uğurlamak için.
Uğurlamak için.
Ya sen de hemen gitmek istemiyor muydun? Bundan hızlı yol mu olur?
Sen çocuk mu kandırıyorsun? Yol boyunca dil döküp beni ikna edeceksin değil mi?
Ne kadar inatçı bir kızsın ya. Tatlı cadı.
Mert.
Sana söz veriyorum. Tek bir kelime bile etmeyeceğim.
Bak tek kelime etmeyeceksin, söz mü?
Eğer bir kelime edersem taş olayım.
İyi o zaman hadi gidelim.
İkbal ne diyor Efe?
Ne olduysa onu söylüyor.
Yani sen bunu gerçekten yaptın mı? Deniz'i bu evden gönderdin mi?
Evet. Onun durumundaki her öğrencinin gittiği yere. Yurda gönderdim.
Vah yavrum vah.
Hepimiz için en uygunu neyse onu yaptım ben.
Çok iyi yapmışsın anneciğim.
Bu işe karışma Pelin. İkbal, senin ağzından çıkanı kulağın duyuyor mu?
Evet, duyuyor.
O kız bana arkadaşımın emaneti. Söylemedim mi sana? Yol bilmez, iz bilmez.
Öğrenir Bahri. Evden okula nasıl gitmeyi öğrendiyse yurttan da öğrenir. Doğrusu da budur zaten.
on sekiz yaşında bir kızı sokağa atmayı doğru buluyorsun öyle mi? Pes İkbal. Pes!
Evet. Aynen öyle. Deniz on sekiz yaşında sıradan bir genç kız. Ne ailesini tanırım ne de kendisini. Tanımak da istemiyorum zaten. Üstelik sokağa falan attığım yok. Ankara'nın en güzel yurtlarından birinde kalacak.
Vicdanını böyle rahatlatıyorsun öyle mi? Tebrikler. Ankara'nın en iyi yurtlarından biriymiş. Ya sen bana sormadan nasıl böyle bir şey yaparsın? Ben neciyim bu evde?
Sen o kızı bu eve getirirken nasıl bana sormadıysan ben de aynı şekilde gönderebilirim, değil mi?
İzninizle.
Aynı şey değil İkbal.
Ne demek aynı şey değil? Bütün bunların sorumlusu sensin.
Ben mi?
Evet sen. Her zamanki gibi yapacağını yaptın, sonuçlarını düzeltmek yine bana düştü.
İkbal, beni iyice sinirlendirme.
Sinirlenmeye hakkın yok senin. Neydi belirsiz birini evime sokuyorsun, karım çocuklarım ne der dedin mi? Sordun mu hiç?
Ya bunu konuşmadık mı?
Hayır, konuşmadık. Sen kararını bildirdin yalnızca. Beni ezdin geçtin.
Tamam İkbal, tamam.
Sen bu Deniz konusunda neden bu kadar ısrarcısın Bahri?
Ya anlattım ya. Allah Allah, kaç kere anlatacağım. Yakın bir arkadaşımın emaneti bana.
İnanmıyorum sana. Hiç kimse arkadaşının kızı için bu kadar olay çıkarmaz. Kim bu kız? Hepimizi kırıp döküyorsun.